Evet, merhaba arkadaşlar. Biz bugün parka geldik. Efendim anneciğim. Önce sallanmak mı istiyorsun sen?
Evet.
Hadi gel sallayayım seni. Kardeşin de sallanmak istiyor. Onu da sallayayım. Önce seni, sonra da kardeşini. Gel bakalım Yiğit Taha.
Anne beni hızlı salla. Anne beni hızlı salla.
Hızlı mı sallayayım? Tamamdır. Hop. <laughs>
Dede.
Sen de mi? Hadi seni de hızlı sallayayım. Dur oğlum. Gayet hızlandınız çocuklar.
Anne sallamadı.
Efendim oğlum? Efendim?
Anne sallamadı.
Senin için iyi bir hız değil mi bu?
Ya.
Dur, hızlandırayım o zaman seni. Hop. <laughs> Efendim?
Anne. Beni ağaçların oraya fırlat.
Yiğit Taha. Aha.
Anne beni
Seni de çok hızlandırdım oğluşum.
Anne beni ağaçların oraya fırlat.
Nereye fırlatayım seni?
Ağaçların oraya.
Ağaçların oraya mı?
Evet.
Ama çok korkarsın oğlum.
Babam ne diyor biliyor musun?
Ne diyor?
Ağaçların oraya fırlatayım mı diyor seni. Öyle diyor.
Baban sana seni ağaçların oraya mı fırlatayım diyor. <laughs>
Evet.
Yiğit Taha. Aşkım. Çok mutlusun sallandığın için.
Anne bak burası kırıyor.
Kırık mı?
Evet.
Neden kırmışlar acaba onu ya?
O zaman başkaları kırmış.
Evet, neden kırarlar anlamıyorum ki.
Bebek buna Bebek buna binsin, ben de ona bineyim mi?
Yok anneciğim, bence hiç yer değiştirmeyin. Gayet güzel sallanıyorsunuz. Sen de kardeşin de.
Anne beni salla. Anne beni salla.
Şimdi kaykaya mı gidiyorsun sen? Hangi kaykaya bineceksin oğlum?
Bu da kedi.
Hangisine? Dönen kaydırak. Evet, çok güzel bir tercih. Ben de olsaydım ona binerdim. Hadi kay bakalım.
Sen de bir.
Siz kayın, sonra da ben geleyim, olur mu? Aha, Yiğit Taha da geldi.
Anne sırada sen kay.
Süpersin. Hadi gel bakalım Yiğit Taha.
Sırada sen kay.
Tamam anneciğim, ben de kayacağım.
Tamam.
Kaydın mı?
Anne bir tane daha sen kay.
Süpersin. Bir tane de ben mi kayayım?
Evet. Ben.
Tamam, kayarım sizinle. Yiğit Taha, hangi kaykaya bineceksin oğlum?
Bu. Bu.
Bu kez de mor kaykaya binelim mi? Gel Yiğit Taha, gel gel gel. Hadi burada bekliyorum seni, gel.
Gel.
Hadi gelin. Hadi buna binin bu kez. Olur mu? Hadi gel Yiğit Taha lütfen.
Ben bundan ancak kayarım.
Sen mora mı bineceksin? Evet, Yiğit Taha sarıdan, Ömer Asaf da mor kaykaydan kaydı. Süpersiniz çocuklar.
Hadi sen de bize kay gel.
Hadi gelin ben de kayayım sizinle.
Hemen gel.
Hadi çıkalım.
Çek.
Hızlı olun biraz hadi.
Seni geçeceğiz.
Beni geçersiniz tabii ki siz. Siz çok güçlüsünüz.
Sen de gel.
Hangisinden kayalım?
Bak bundan.
Ondan mı kayalım? Hadi kayalım. Evet ben de kayacağım sizinle.
<laughs>
Hadi hadi hadi. Çok heyecanlıyım. Oo!
Gel.
<laughs> Çok güzel bir deneyimdi.
Bir daha kayak gel.
Çok sevdim ben bunu.
Gel bir daha kayak.
Hadi koşalım bir daha kayalım. Hadi.
Tamam gel. Gel.
Hadi hızlanalım. Hadi biraz hızlı çocuklar. Ay beni elektrik çarptı.
Ne? Nerede elektrik?
Demirlerden elektrik çarptı beni.
Ne?
Demirlerden, tuttuğum demirlerden elektrik çarptı beni. Hadi hızlan.
Ben
Hadi anneciğim. Yiğit Taha gitti bile. Hadi.
<laughs> kafasına orada.
Kafasını mı vurdu? Ben görmedim. Yiğit Taha kaydı. Hadi sıra sende Ömer Asaf, çabuk. Ömer Asaf da kaydı. Sıra bende. <laughs> Yeter anneciğim, ben daha kaymak istemiyorum ama.
Gel bir daha yapalım. Niye?
Bu kez tahterevalliye binelim mi?
Binelim beraber.
Hadi gel beraber binelim oğlum.
Anne.
Efendim.
Sen buna bin, ben de seni sallayayım.
Tamam. Hadi sen de diğerine bin.
Bindim.
Hayır, benim karşımdakine binmen gerekiyor ama senin.
Tamam.
Hadi bakalım. Bunu anneciğim.
Tamam.
Evet. Ben onu indireyim. Hadi otur sen. Aferin sana. Şimdi seni yükseğe çıkardım. İndirdim.
Seni şey çıkardı.
Hop. <laughs> Yiğit Taha da geldi. Birazdan onu da bindirelim, olur mu abisi?
Anne ben onu bindireyim.
Teyzesi. Gel sen de Yiğit Taha'yı bindir.
Anne ben bindireyim.
Anneciğim öyle yapma, düşersin bak.
Git bin. Bin.
Tamam gel Yiğit Taha, sen de buna bin anneciğim. Gel anneciğim gel. Hadi hadi Ömer Asaf sen bin. Kardeşini de bindirelim.
Biz.
Hadi oğlum. Oğlum biner misin lütfen? Aferin. Şimdi Yiğit Taha da. Ay çok ağırsın Ömer Asaf, kaldıramadım seni. Aferin, Yiğit Taha da bindi. Hop. Hop. <laughs>
Bu. Bu. Bu.
Süpersiniz. Aferin size.
Ah, anne ben kalkayım.
Yiğit Taha inmek istiyormuş abisi. Dur lütfen.
Bu.
Yiğit Taha oraya oturulmaz anneciğim, orası çok tehlikeli. Bunu otur istersen. Olur mu? Bunu otur. Evet çocuklar, bu kez hangi kaykaya bineceğiz? Ömer Asaf hadi bir kez buna binin. Hadi.
Anne.
Efendim.
Ben şuna binebilir miyim?
Tabii ki ona binebilirsin. Hadi kay bakalım. Gel gel gel. Seni bekliyorum. Hop, çok güzel kaydın.
Anne şimdi dönem kaydı.
Dönen kaydıran bineceksin. Yiğit Taha. <laughs> Buldum seni. Hadi gel anneciğim. Gel anneciğim gel. Hadi gel bebeğim. Aferin sana kuşum. Evet Ömer Asaf, sen kaymadan önce sallanmayı mı tercih ettin?
Evet.
Aferin sana. Hadi gel bakalım. Seni bekliyorum. Süpersin Ömer Asaf. Kafana mı vurdun?
Bir daha. Yok.
Tamam. Evet arkadaşlar, bugünkü park maceramızın sonuna geldik. Bizi takip edip videolarımızı izlemeyi unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.